Arkadaşlar ben artık video çekmeyi bırakıyorum. İşte Doors'a da hoşçakalın diyeyim. Ben artık video çekmeyeceğim. O yüzden video çekmeyi bırakıyorum arkadaşlar. Hoşçakalın. Kışkırtma. 1 Nisan. Size kışkırtma ve 1 Nisan arkadaşlar. Yani 1 Nisan. Oo. Ye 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 ye. Oo, bu videoda oynayabilirsiniz arkadaşlar. Ye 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 ye. Oo. Ye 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 ye. Oo. Ye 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 ye. Oo. Ye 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 ye. Oo. Tamam yeter. Evet arkadaşlar, size 1 Nisan şakası yapmak istedim. Tabii ki de YouTube'u bırakacağım, yani video çekeceğimi bırakacağımı sanmayın. Tabii ki de size şaka yaptık. Bugün 1 Nisan olduğunu biliyor muydunuz? Biliyordunuz tabii ki de. Oynayalım mı gene? Neyse tamam, biz başka bir oyuna gidelim arkadaşlar. Ben sadece Doors RP'ye girip burada Troll Face'in şakasını, dansını yapmak istedim. Neyse arkadaşlar, biz başka oyuna gireceğiz şimdi. Bugün Melis'in canı acıyacak. Çünkü Melis gerçekten ne yapacağımı biliyorsun değil mi? Aa. Evet. Ah. Kemik kıracağız arkadaşlar. Oo, 36 kemik. Oo. Melis, o nasıl bir duruş? <laughs> Oo, ayakların iyice gitmiş senin de. O yüzden öyle durmuşsun sanırım Melis. Çok iyi. Neyse. 3. Ya aman. Oy. Oy, 18 kemik. Oo, 29 kemik. 37 kemik. 38. Oh, 43 kemik. Oo, bayağı iyi.
Ses kısacağım bunları. Tamam. Elin gitmiş iyice Melis. <laughs> Tamam. Şimdi aa, burada noob varmış. O zaman fiya. Şimdi iyice kırılacak. Of, 25 kemik. 26 kemik. Ya biraz daha olsaydı 29 kemik oldu şimdi de. <laughs> Melis o nasıl bir duruş? <laughs> Ayakları iyice gitmiş, o yüzden öyle duruyor sanırım. Uy, çok eğlenceli. Bir daha. Hadi. Of, 11 kemik. 12. Biraz daha ya, biraz daha. Of, 12 kemik kırıldı. Tüh ya. Melis ayaklara bak. <laughs> Hı. Olsun, yine de kemik kırılmış. Merdiven vardı buralarda. Değil mi? Evet, merdiven var. Daha yükseğe çıkabiliriz. Yani Kerem'in oynadığı oyunda aman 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 düşecektim. Kerem bu oyunu oynamıştı. Çok eğlenceliydi. Oo, bayağı bir yükseğe çıktık vallahi. Ay çok çok eğlenceli, çok korkunç. Hı, geldik. Anam. Lan. Lan ne oldu? Neyse arkadaşlar, ben buradan bir çıkıp geleyim. Arkadaşlar bir kere bir denedim. Olmadı. Neyse artık buradan düşeceğiz. Hadi. Of, 24 kemik. Of, 27. Gidiyor gidiyor gidiyor. Of, 39. 44. Oo, bayağı iyi vallahi. Keşke biraz daha kırılsaymış. Anam, Melis'in bacağı gitmiş, ayağı da gitmiş. <laughs> Bir düşünsenize arkadaşlar, gerçekte de oluyormuş. Aman aman öyle olmasın. Üf. Neyse hadi biz kemik kırmaya devam edelim. Ya düşüyoruz. Ya 24 kemik. Ya biraz daha olsaymış ama. Hı.
Melisin ayağı iyice gitmiş. <laughs> Çok eğlenceli ama bu oyun. Kemik kırıyorsun. Son bir kez daha sonra videoyu bitirelim. Çünkü çok fazla dakika olmasını istemiyorum. Bu arada 23 kemik kırıldı. Oo, bayağı iyi valla. Hadi düş düş Melis. 26 kemik. Tüh, duruyor. <laughs> Melis'in şu duruşuna bakın. <laughs> Bileğine bakın. <laughs> Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Ve yorum yazmayı da unutmayın. Sizleri seviyorum. Yorumlara da 1 Nisan diye yorum yazabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Bay bay.